50 lira mı alıyorsun kanka yani minimum?
Minimum 50.
Aylık 30 o zaman. Aylık 30 dolar yani.
Hı hı, 35.
Onu da faize mi ekliyorsun?
Kazandığımı mı?
Hı.
İhtiyacım olunca çekiyorum işte.
Yani faize geri eklemiyor mu onu demek istiyorum.
Ekliyor ya.
Kelebek ayağımın altında ne işim var amına koyduğum ya.
Kaan sen bir şey alsana ya. Pencerede şey oluyor ya. Sineklik. Bizde var, hiçbir şey girmiyor içeri.
Ben onu da sevmiyorum. Kelebek kusura bakma seni de öldürdük ama.
<laughs> Şey diyor değil mi? Ne kusuru kardeşim.
<laughs> Komiksin falan.
Eyvallah. Nerede oynuyoruz?
Başlattım videoyu bot pire. Ya da soloda mısın? Solo pire.
Botu salsana.
Pireyiz. Yazayım da. Pireyiz.
İyi saldı bot.
Teşekkür. Başlattım videoyu.
Salça mı diyor mu?
<laughs> Talfanın çaça etkisi oldu bilmiyorum.
<laughs>
Teşekkür.
Bir daha gelse de bir sövsem.
Nerede? <laughs>
<laughs> 10 kere teşekkür ettik. Bir kek çıkmadı. O Batu sarı kart.
Ananı sikeyim.
Ben mavi kart attım bilmeden ama. Batu düşük canlı ya.
Düşük canlı aynen amına koyayım. Ben de diyordum şu an ne önemli değil mi Mami? Öldün ki sen kanka. Flash'ın yoksa öldün. Q çekecekler haberin olsun.
Ha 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 lan Batu. CS'de failsin. Burada failsin.
Siktir fail diyor amına koyayım.
<laughs> Ananı sikeyim ben de failladım.
<laughs>
<laughs>
Fail dedikten sonra erkekler amına koyayım.
Al sen şunu.
Öldü o. Öldü öldü lan gitme oğlum minyon vuracak ona. Ya var ya.
Aman.
Bekle.
Flash Q var mı?
Flash yoktu. Bunu base attırmasa. Oğlum değdi o kartama ya.
Gün gibi ortada. Oynarız ya. Seviyorum TF'yi. Hiç oynamadım ama.
Ben de seviyorum da. Oynamadın mı hiç?
<laughs> Oynadım da çok az hani. Acayip.
Bu Murat'ın çarıydı lan TF.
Oğlum şu modun güzelliği de bu Batu hani. Kaç yıldır oynamadığın çarları oynama şansın oluyor falan.
Onu normal modlarda da oynayabiliriz kardeş.
Oğlum adam afık mı?
Kanka kes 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 afık afık. Mal.
Adam Instagram bakarken öldü lan.
Ya skill'lerini biliyorsun değil mi? Hepsini söylememe gerek yok.
Hı hı. Biliyor biliyorum.
Tamam. Gel şu kuleden bir şey alak.
Kırmızı seçtim. Yani erken seçmem lazım herhalde.
Yani bir kaçalım. Bu şimdi W basacaklar.
Ben öldüm kanka, eyvallah.
Ben korumaya çalıştım da. Bunda da bu sıkıntı işte. Yani bir kere yakalandım mı? GG. Hakkı rahmeti ve selatü ve selam yani.
Asırlık sopa çıkacağım ben. Can lazım. Hadi lan alırsın onu hadi. Helal.
Nerede kendini bilmez çocuklar.
Benim kostümün havalılığı.
Öylece.
Halis.
Akaba.
Onanı oradan çekseydin harbi alt F4.
Geldim işte dostum, yüzüm gülsün, yaralarım al, varsın olsun.
Arada bir mavi kart satmak şart ya.
At, at kanka. <laughs>
Oradayım oradayım. Bir Q daha at sen oraya. Batu şurada adam, haberin olsun.
Biliyorum.
Oy.
Ultimiz var. Mesela adam nerede olduğunu merak etmek istiyorsun. Attım şey. Onu ben base attırmayayım. Şöyle bir tane kuleye vurdum. Oğlum ultiyi kim bastı ha?
Gayet.
Ay ananı sikeyim ya. Ya oğlum ya. Mami ne yapıyorsun? Helal. Ha W'nin dönmüştür. Q geldi adamın, dikkat et.
Hasar yetmedi.
En iyi yerlerde göklerde sıramazlarım.
O şarkı öyle söylemiyor da.
Çok
Oha ne oluyor lan? Herkesi görüyoruz.
Yumruk selam.
Ha ulti attı.
<laughs> Dedim ne oluyor lan, zıplıyor zaman.
Batu bir şarkı mı açsak?
Ha sonra telif oluyor amına koyayım ya.
Rusya'ya telif oluyor. Tekrar söylüyorum.
Açıyorsan aç da. He?
Tekrar söylüyorum. Rusya'ya telif oluyor sadece.
Ay ananı sikeyim ya. Ya amına koyayım niye susturuyorsun ya? Bir şey deniyordum ya.
Ha, bence var ya biz direkt uzaktan oynayacağız ya. Oy. Güzeldi güzeldi. Şimdi botumu aldım ben. Bekle ecelin oluyorum bekle.
Sen ne çıkıyorsun?
Ben AD ben hiç AD Tristed diyecektim ama. Bak ha şu itemi her zaman alman lazım kanka. <laughs> Çocuk. Hakarete bak ya. Tam senin yapacağın hakaret türünden yaptı adamım. Ha bir orman temizleyek şöyle. Farm zaten ittirmiyorum ya. Boşa geldi ama.
Ben amına kadar gitti.
Çık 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 çık.
Batu mid'e gidek la gel.
Gel gidelim ama.
Ben de bir sarı kart attım.
Ben de attım.
Of ne güzel oldu lan öyle.
Adam bekliyor kanka amına koyayım ya.
Aa. Ha, iyi, ben bir şey düşünüyor sandım da hiçbir şey düşünmüyormuş.
Güzel. Ne düşünebilir o? Mami bota gitmemiz lazım kanka. Ultim var mı Mami?
Ulti varsa atsana kanka sen.
Yok benim de yok ki amına. Burada ultiler 7 yıl amına koyayım. Sen neredesin?
İyi. Ha, öncelikle şuna vuracağız.
Birinin Q'yu dodge'ladım.
AP çıkıyor, onu alırız.
Aynen. Abi direkt şu şey çekme olayları var ya çok sinir bozucu ya. Kanka dikkat et. Çallara dikkat et o.
Ha, zaten ölmüşüm ki ben neye dikkat edeyim amına.
Hı, sen de haklısın. Değmedi. Gelin ya şöyle bir kule alt deneyim. Oğlum ya siktir git ya. Of. Biz hep var ya, hep Blitzcrank'e böyle oluyor ya. Hep yani hep.
Biz sanırım hiç oyun kazanmadık şu modda.
Kazandık oğlum. Çok iyi oyunlar kazandık ya.
Mid'den yarıyorlar la. Sen bir takıl.
Ben yarak mı?
Şunlara bir yardım edeyim. TF başlayacak orada belli.
Kanka ultim var ya, istediğin zaman gidersin amına.
İsim yok işte. Aldık bak.
Ben de aldım kule.
Herkes afık mı karşıda, ne oluyor? Baron mu alıyor bunlar ama? Ha, ejderdelermiş.
Ay amına koyayım, bunun infosu bana niye geç geliyor? Ay ananı sikeyim ya. Orospu çocukları. Yani.
Bence biz daha Virtus şu an.
Ben öldüm siktikten sonra böyle olsan olur kardeşim.
Midi yardık. Çok bireysel düşünüyorsun kardeşim. <laughs> Bir sus lan iyi giderdi burada Batu.
Hı?
Bir sus lan diyor sen arada. Burada iyi giderdi.
Dedim ya oğlum amına koyayım.
Bir sus lan iyi giderdi falan. Şu redinizi de çalarım. Sonra giderim.
Oğlum PS5 Pro geliyormuş, 8K çözünürlük özelliği varmış.
O ne ama?
Ha, PS'nin ömrü bitti ya. Yani PS5'i niye alayım? Yani şu an düşünüyorum niye alayım diye.
Hiç worth değil. Gider yine bilgisayar toplarım.
Ya ben şöyle GTA zamanı alırım kanka yine.
GTA ilk geldiğinde online gelirse eğer, online özelliğiyle kesinlikle değer. Kesinlikle.
Ben direkt alacağım kanka zaten PlayStation 5. Yani şey böyle bir özellik gelirsen direkt.
Batu gel kanka.
Oğlum niye flash attın la?
Bunda flash'ı vardır diye düşündüm ama.
Ya ananızı var ya, ben de bilerek flash atmadım kanka. Yemin ediyorum.
Oh vallahi son anda ha.
Ben flash atmıyorum. Adam agresif flash atıyor. Adama bir şey olmuyor. Ben götten yiyorum.
Çocuğu nasıl kurtardım belli değil amına.
Ya şimdi bu oyuncu şey belediye başkanı oldu ya kanka. Niye oluyorlar abi ya? Ben anlamıyorum.
Ne dedi?
Ay, neyse. Boş ver boş ver.
Ha Erdal Beşikçi diyorsun.
Amanım isim vermeyi ben de biliyorum.
Başka oyuncu mu var amına belediye başkanı olan?
Var bir sürü var.
Ha niye olmasın ki herkes seviyor onu. Herkes oy verir yani. Seven çok olursa olursun. Oğlum TF çok iyiymiş lan. Hoşuma gitti her şey ama.
Ha sen zaten şu modda biri gelsin. Senin hoşuna gidiyor amına.
Çok az oynadığım için ne?
Sen bir de bazı kırık çalların kırık özellikleriyle oynaman lazım ama. O zaman çıldırırsın. Mesela karşı BT değil de BT bu arada.
Betsey.
Adam akıllı bir şey olsaydı.
Tamam en Avusturyalı sensin.
Ben pis. Yanlışlıkla söylüyorum. Amına koyayım. Bunu isteyerek bir insan BT söyleyebilir mi mami ya?
Aynen kankam yerim ben onu. Bir daha at bakalım yiyor muyum yine?
Hı. Ay iyi ki ulti bastım var ya. Ay amına koyduğumun çocuğu. Ultisi 1000 vurmuş, Q'su 850 vurmuş. 950 vurmuş kanka.
Oluyor onlar ya.
Hı. Sağ ol kanka, çok güzel teselli ettin ama.
Her zaman.
Seni bulurum.
Ananı sikeyim. Çok kötü yakalandım lan.
Hemen geliyorum.
Çok kötü yakalandım lan. Ucundan böyle. Ah be abi. Q'ya sıçtın. Öbürleri de Q'ya başlıyor hemen. Bak bu çocuk sıçtı mesela.
Aynen öyle. Hı.
Sıçmadı.
Kazandığın savaş yok ama.
Hı. Bu bizimki niye bu kadar agresif ya? <laughs>
Ya kanka. Bir indirin de var vuralım. Geliyorum ben.
Öldürün lan şunu hadi.
Seçin bakalım. Seçin. Cafer getir peçete amanin. Biliyorsun değil mi onu?
Biliyorum.
Bilmiyor musun falan?
Biliyor.
Nasıl bilmiyorum? <laughs>
<laughs> Yine üstünde ya bugün mizah.
Mizah şelalemden bir yudum içtim bugün yine kardeş. Cafer geçer peçete yani.
Ama niye? Adam öldürdük. Ben kaçıyorum kardeş, kusura bakmayın.
Ben Burger King söyledim ihtiyar.
I ordered Burger King old man.
Ya kanka yapma ya. Bir şey Türkçesi ne kadar güzelse İngilizcesi o kadar itici olabiliyor ya. Vallahi bak.
Tamam sen de Almanca söyle.
Ha o da itici ki ben niye söyleyeyim itici olanmış. Bilerek ulti bastım ki korkutuyorum rakipleri şu an. Çok korktular değil mi? Nasıl tak diye buradayım? Saniyede.
Tak diye ahirettesin şimdi de. Geliyorlar sana. <laughs>
Ben de onları bekliyorum da.
Bir Q'unla ejder çalarsan var ya.
Q vuruyor mu ki kanka amına koyayım? Bu Q'la ne işleri?
O yüzden diyorum ya işte var ya diye.
At at. Oh.
Q'ya kafa atıyordum.
<laughs> Vallahi. Adam üstüne akıl düşündü de. Hem geri zekalı olduğumu unuttu amına.
<laughs>
Meskara.
Jax yarıyor Jax.
Bu döngü kızır döngü başı var da sonu yok. Dönüyorum dönemiyorum.
Ama niye?
1400. 1900. Biliyor musun bunu?
Biliyorum bak. Nasıl biliyormuşum. Öldüm ha.
571'de bir bebek doğdu. Of.
Of.
Ya niye flash atıyorsun? TikTok sen bana niye bana atıyorsun ya? Mal ama. Ne yapayım? Ne yapayım yani? Mal. Ne yapayım burada? Anneni mi sikerteyim? Mal işte.
Zed'le bunları sikerdik ya.
Nasıl yok kanka. Bununla bu daha iyi. TF daha iyi.
Değil.
Daha iyi.
Değil.
Oh. Tamam.
Ben Zed'le herkes alır.
Ya bir siktir git amına koyayım. Adama girdiğin an adam R'ye basacak kafana. Şimdi şu adamın kanka 4000 canı var. Nasıl alacağım bunu? Ya Mami senin amına koyayım. Seni kurtarmaya gelirken ben öldüm.
En azından W ile kaçıyor Zed'de. Çocuğun hiç kaçma skill'i yok.
Güzel ban gelecek.
Adam bitkinlikle dodge'ladı, helal lan.
Adamın yazdığını okudum. <laughs> Sen şimdi deutlamayı siktir et. Güzel ban gelecek yazmış adamın.
Bu ne özgüven birader. Riot ban sistemini geliştiriyor. Bunlar daha çok küfrediyor.
Ve her gün biz şey alıyoruz değil mi? Honor alıyoruz birini şikayet ettiği için.
Dur şunları
Oğlum bu maçı biz kazandık tamam bak. %100 kazandık bu maçı.
%100 deme de yine.
%100 ama bak takımın bir tık beyin olması lazım. Bir tık şöyle hafif. Hafif beyin olursa bizim takım biz bu maçı kazandık. Nasıl mı? Sormadın nasıl diye.
Dur savaşa giriyorum.
Ananı sikeyim. Adam bir ultiyle. Ho ho. Bu kim abi beni öldüren? 19 7 4. Yaklaşmayın abi adamlara. Çok pis vuruyorlar abi orası. Ha bak. Bak King Ragnar'ın yaptığı gibi kanka. Kazanma yöntemimiz böyle amına koyayım. Aynen bak bu.
Aha backdoor yapıyor lan çocuk.
Demek istediğim de buydu benim. İşte bak benim demek istediğim de buydu kanka. Anladın mı nasıl kazandığımızı?
Ha, anladım kanka. Bunu önceden söyleseydin ya.
Anlamanı bekledim.
Of. Diğeri de ölmedi değil mi amına koyayım? Oh. Ha bir maç daha ya. Bu maç sayılmaz amına koyayım. Bundan sonra vallahi BC banlamamak için kendimi zor tutuyorum ya.
Banla ya. Daha kötü ne olabilir şunlardan? Shaco, Blitzcrank. Sonra
Kanka bot tarafına dikkat et ha. Ejderdeler demişim de ama. Ultiniz var mı kanka? Bir baksak ya ejderdeler mi neredeler diye. Başka türlü zaten ultiyi kullanmıyoruz. Ulti bassın lan bir ha.
alıyoruz lan hadi. Çok iyi, vurun ona.
Şöyle oynadığımız sürece kazanırız kanka. Bir de bak herkes abi ultisi gelen ulti basması lazım ki. Adamların nerede olduğunu görelim amına koyayım. Yardır yardır.
Helal, sarı kart atın hadi. Çok iyi. Kanka alırsınız lan. Dalın. Ölün ama.
Tam tam kanka. Oo kanka. Kral Ragnar vur iki tane daha kanka.
Ben o çocuğa yardıma gidemem.
Oğlum bizim Amasya'daki kuyumcu meşhur olmuş ya lan dur.
Hangi kulübü?
Attım.
Kim oy veriyorsun sen?
Attım. Instagram.
Ya anasını sikeyim ya ama.
Bak kanka bizim yine abi şu IQ'suzluğu niye yaptınız ya anca? Hı, hadi inki aldık. 1600 gold'a ihtiyacım var.
Abi selamünaleyküm.
Hı. Bunu tanıyorsun değil mi bu adamı?
Tanıyorum.
İyi Allah'a şükür ya.
Bu adam biz tanıyoruz ya.
Yok yani şeyi.
Mehmet Uyanık. Tamam abi. Evet canım. Var mı bir diyeceğim?
Ya biraz uzak akrabalardan da yakın yani şeyi tanıyoruz yani. Yakın değil ama tanıyoruz yine de.
Adam akraba mı oğlum senin? İşte bizim kuyumcu kanka.
Sülaleden biri kanka, akraba değil şimdi, yalan olmaz. Yarıcı falan değil yani.
Ejderdeler. Kanka ulti bassın da görelim amına koyayım. Biri atlayacak kafamıza. Adamlar ejder alamaz ki kanka bunlar. Nasıl bekliyorlar açayı gibi mi? Bunlar yardırsın soloda. Nasıl öldüğümü gördün. Ben oyaladım onları bak. Onlar anlamadı da ben oyaladım. Bizimkiler solodan yardırıyor kanka.
Helal lan!
Oy! Oyalandınız amına koyayım. Oyalandınız hadi.
Sen nereye kaçıyorsun sen?
Oh GG. GG. Easy.
Batu ağzını senin Batu.
Ne ağzın oğlum? Şimdi onlar base'den ayrılamayacak Mami. Kim bilir nerede duracağını şaşırıyorlar şu an değil mi amına koyayım?
Köfte ekmek söyledim.
Sizce onların barona gidebilme şansı var mı? Ha bizim gidebilme şansımız var işte. En güzel şey de o.
Önce konsey üyesi olsunlar.
Adamların nerede olduğunu görüyor musun?
Sonra görürler baron.
Barona kanka.
Geldik.
Kanka biri ulti bassın. Bak ne olur şu ultilerinizi kullanın. Adamları görmemiz lazım.
Bastım helal.
Hı, tamam.
Midden yarak. Çok iyi. Çok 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 iyi.
Tamam.
Ya takımla beraber gidelim.
Yardır yardır kanka yardır.
Oğlum helal lan. Vurun gavura vurur gibi vurun amına. GG.
Basit.
Çok güzeldi lan.
Easy. Amına kodumun çocukları. Oh.
Ah.